İşaret fişekleri falan var. Toplayın yoksa.
Hadi gelin inelim.
Dur dur dur, şu kemikleri alalım.
Şunlar yansın. Şu kemikler zırh olmayan varsa bende iki mor iki kemik var.
Ben iki tane kemik alsam kafi. Gerisini
Hatta şunu suyun içine atıp ışıklandırmadık mı?
Kanka bu duvarlara buradan sesler geliyor ya.
Yanar mı sence suyun içinde?
Hmm.
kemikleri alacaksınız mı, alayım mı? Aldım.
Ben almayacağım.
Yoksa al.
Allah. Bende var.
Bende var, bayağı var.
Benim var zırh.
Bende de zırh var da o yüzden dedim. Zırh olmayan varsa
Ben yapayım ya. Bana bir tane zırh verir misiniz? Yapın.
vereyim. Kemikten zırhlara artık acımıyorum ya. Eskiden üzülürdüm. Al Apocan.
Eyvallah.
Hadi.
Habercan.
Atlayak mı?
Hadi gidelim.
Dur şunu takayım.
Ben gidiyorum.
Allah, bismillah.
Ne oluyor? Geri çık.
Arkadaşlar sanki bir şey yok gibi ha. Yo varmış.
Aşağıdan gidiyor mu?
Var var var.
Hmm.
Bura nere? Tamer şunu da diz çöktürsene.
Ne oluyor?
Aynen aynen.
Hey, hey ne oluyor lan?
Oğlum biz Tamer biz suya girdik ya, boyamız gitti gerizekalı, nasıl diz çöktüm ben?
Aa doğru.
Biliyorum biliyorum.
Donuyorum ha. Harbi sağlam donuyorum.
Kanka donmayı falan geç, önce şu yerlileri kes.
Bir enerjim çok hızlı gidiyor. Aa, suya attım malı. Aa, nasıl da gidiyor? Aa, harbi suya attım. Aa, boğuldu.
Tamam o mal oradan çıkan.
Ananı satayım, ne yapayım orospu.
Oğlum takla atıyor bu ne ya? GTA mı oynuyoruz?
Evet kanka, bu neymiş o? Wayne misin orospu? Bebek atlar ya aynen.
James Bond ya orospu çocuğuna bak. Şunları hem ateş yakalım hem şu cesetleri yakıp ben bir zırh yenileyim, hem zırhım bitti.
Aa, benim de bitmiş.
Oğlum, oğlum çok fazlalardı. Şuraya ben bir ateş hemen.
Koy kanka ateş.
Bir zahmet gitsin kanka, benim değil.
Hem bunları yakalım. Bir tane zırh yapalım kendimize hem de donmamız gider.
Su var. Dur ben de cesetleri toplayıp geliyorum. Ha, burada ceset yok galiba, öldürmedik değil mi? Bak.
Hmm.
Bebeleri yakamıyor muyuz ya? Sikeceğim.
Kanka sağdan mı gideceğiz soldan mı?
Şu cesetler yansın bence bir.
Sağdan,
Bir ısınalım.
sağdan ne var ki?
Bilmiyorum, çok karanlık bir yerde görmedim.
Buradan hiçbir şey yok.
Ateş var bunun.
Bana bir kemik zırhı salsanıza. Tek zırhım var.
Kanka sen kimin kaç tane zırhı var? Bende iki tane mor var şu an.
Benim bir.
Bende bir tane mor,
Bir beyaz var sadece.
Oğlum siz Tamer giysene mor ki zırhını kanka.
bir tane şey yılan derisi.
Bir sürü avladık ya.
Tamam siz alın ya.
Ne?
Bende iki tane mor var.
Mor zırhlarından giysene birkaç tane.
Giydim. Kırıldı.
Benim de kırıldı ya. Oğlum çok güçler lan.
Çubuklar var. Çubukları toplayın.
Ne oluyor?
Tamam gerisi sizin olsun, ben bıraktım.
Ne oluyor?
Şuradaki çubukları alsana. Tamam.
Fullüm kanka.
Tamam
25
Ben de
o zaman.
tane var zaten bende.
Hadi gel.
Dur geliyorum.
Aga şurada 2 dakika oturuyorum ben ya.
Oğlum ateş söndü. Benim çar direkt üşüdü. Funny.
Yapacak bir şey yok kanka, soğuk.
Benim çar sudan çıktığımda bile üşümüyordu.
Ama çubukla şey yap.
Ha okey anladım.
Kumaşı birleştir.
Okey anladım.
Öyle yak yani. Bunlar hoş hoş.
Kutulara karbon atıyorum.
Aynen aynen.
Oğlum çubukla kumaş birleşme yapacaksın.
İki tane çubukla birleştir.
Tamam tamam Hamdi bence çok oyalanma da gel bize yetişme tek kalma.
Yaptırdığın işlere.
Bura ne?
Ben donuyorum ha, haberiniz olsun.
Burası devam.
Biz buradan mı gelmemiş miydik sanki?
Kanka çubukla kumaş.
Olmuyor kankam.
Yapıyorum.
Nasıl oldu?
Bak.
Aa yukarıda adamlar var, yok buradan gelmemişiz.
Çubuğu koydun, kumaşı koydun, oluyor işte.
Vallahi olmuyor bak. Bu çubuk değil mi?
Birleştire.
Çubuk.
Çubuk, kumaş.
Olmuyor.
Bende de olmuyor.
Evet bende de olmuyor.
Ben yapıp veremiyor muyum size?
Verirsin.
Bende oldu al.
Bende var mı acaba?
Al kanka.
Vardır o zaman.
Varmış bende.
Senin oğlum full şeyin full ya, ondan herhalde. Ya da var.
Gel Selim.
İkisinden biri.
Oğlum hani nerede?
Babacan dikkat et ha, bizimkiler yok.
<clears throat> Ses var yukarıda.
Babacan ben bulamıyorum ha.
Kimse yok.
Sol altta oluyor.
Ananı
Ne oldu?
Geri çekil.
kessenize şunu.
O sesi yaptığın iyi oldu Apo. Zırhım gitti gene.
Ne yaptım oğlum? Size vurmadım ki. Şunlara vurdum. Bak çekil.
Adam koştu ya, ses yaptın.
Bak adam zaten direkt
Tamam vurma.
Koşmuyor oğlum ilk başta bize.
<laughs> çekil Selim.
Çekilsenize.
Kesildi. Atma bir şey, atma atma.
Attım yanlışlıkla kanka.
Apo apo apo.
Apo'yu yaktım herhalde.
Neyse oraya ceset koyarız.
Söndü ki ateş.
Rabbim tamam diyorum. Daha geliyor konuşuyor ya.
Aha. Burada bir şey var.
Sabır.
Yukarı tırmanma var sağda. Bura ne?
Tamam devam et.
Soldan devam edelim bakalım.
Buraya yakmıyoruz mu?
Kalk oğlum şunları gel.
Ben işiyorum.
Benim bir tane mor zırhım kalmış bu arada.
Bence buraya hiç
Ben bir tane mor zırhımı giyeceğim.
Selim bence buraya hiç inmeyelim.
Niye?
Şuraya gel de bir aşağıya baksana.
Onu patlatırız bence, ne diyorsun? Uzaktan.
Gel dur şunlar gelsin de.
Yakıyor musun Hamdi?
Hı hı.
Olsun.
Ben bu boss'u yakacağım kanka.
Tamam oğlum dur. Bekle ben de geleyim de kanka videodakiler sadece benim loot'u izlesin.
Yaktım boss'u.
<laughs>
<laughs>
Hadi ya. Ha sen de.
Tamam hadi kardeşim.
Kocan gibi dog. Aha boss düşüyor mu? Yok. Nerede bu orospu?
Hadi gelin ya.
Üşüyorum. Zırhım yok.
Dur ben bu boss'u tek başıma halledeceğim.
Bana bir tane kemik verebilecek var mı?
Al.
Oğlum ben soda almayı unutmuşum lan. Suyum yok. Soda çıktın mı aradan? Gayet.
Bilmiyorum.
Çıkmadı kanka.
Ne yapıyoruz? İnmiyoruz mu aşağı?
Oğlum, dur lan patlatma da şunun zırhını alalım.
Patlatma patlatma zırhını alalım. Bekle kanka, iniyorum ben.
Hey dur dur inme kanka, bunu uzaktan öldürürüz ya okla.
Tamam atın.
Ben atıyorum. Siz de atın.
Hmm.
Apo.
Apo bir tık o kanka.
Apo bir kere aşağı düşme ya.
İnek inek var.
Ama boss'u da götürüyorsun kanka. Bari gel ipe tutun gel hadi.
Sağ tık yap. Baltanı al, sağ tık yap.
Hey çık çık yukarı çık.
Aşağısı bir tık çoluk çocuk kaynıyor.
Tamam oğlum onları patlatırız ya.
Evet gördüm.
Olay onunla ya.
Onda sıkıntı yok. Boss'u öldürmemiz lazım sadece. Yan artık.
Harbi okul bir saatte yapıyor ya. Vurdum. Da öl da gayri.
Uy daha kere sulayımsa. Oğlum işaret fişeği yakmıyor. Niye işaret fişeği atıyorsun?
Şarkıyı yak.
Görüş sağlasın diye.
Boss bir görüş alanıma girse atacağım molotofu da bu görüş alanımda yok.
Kanka insek keseriz biliyor musun? Ben sağ tık alayım.
Çok dibe giriyor.
Siz de arkadan atlayın.
Kanka bak şu bebekleri bence patlatalım bir. Sonra inelim aşağı.
Boss patlarsa.
Çekilsene bir kanka.
Ha, bu boss da patlasın ya, ne olacak?
Selim kanka bir çekilsene.
Ha yaktım.
Bir can ama bir can.
Ben yaktım ben.
Evet bu boss bir can kanka.
Tam bir canı var.
Apa hani?
Gene aşağı, ben de aşağı düştüm yanlışlıkla.
Ben indim.
Hmm. Senin gibi bebek, senin gibi bebeğin seni doğuran ananı o amına geri sokayım değil mi?
Geri mi çıkayım? Geri mi çıkayım? Ne yapayım? Haydi. Öl harbi öl artık. Ne olur öl ya. 50 tane ok
Boss diye senin ben.
Seni doğuran,
attık ya.
Ben öleceğim bir canım.
Boss öldü galiba. Ha, ölmemiş. Mal mal hareketler yapıyor.
Aa ben öldüm.
o seni doğuran ananı.
Öldü boss. Ne oldu ki Apo'ca?
Bebek kafama attı kanka, kafa attı bana.
Attım. Ne oldu, boss yaptı mı?
Yatırdım yatırdım. Evet.
Nerede, ben onun zırhını bir alayım, zırh giyeyim. Bebekleri de
Apo'yu kaldırıyorum. İlacınız vardır herhalde.
var ilacım. Tüm zırhlarımı da kuşandım ya sikerim.
Burada hiçbir şey yok.
Ciddi mi?
Ya boss kesmek için mi?
İleride.
Harbi baitlendik mi lan? Ha şey var, şurada resim var.
Hmm.
Şu adamın elinde. Şurada da var.
Şşş, Sahara.
Kamera var lan.
Aa, kamerayı izlesene Hamdi. Kasetleri falan. Bak kameranın yanında şey olacak.
Oğlum kaset şarkı.
Mega ile öğlen yemeği.
Kamera nerede ki ama?
Kamera hakikaten.
Ne aşağı.
Aa, buldum. Bir de Megan ile öğle yemeği birleştir.
Kuşan birleştir, ne yapayım?
Birleştirin izleyin.
İzliyorum. Adam ofiste geziniyor. Bir tane adam beni çekme çekme yapıyor böyle.
Tam sus sus.
Çekme o karıyı.
Hamdi izletiyor Hamdi.
Aa çocuk var lan.
Ya zombi bulduk. Ha pardon, bizim çocuktu o, pardon.
Evet bu bizim çocuk herhalde. Bizim çocuğu bulduk. Bizim çocuğun videosu.
Tamam boş ver, boş ver ya.
Akşamlar artık film falan izleriz.
Aynen aynen.
Ateş yakabilir miyiz ve su var mı? Sodalarınız yanınızda.
Yok ben acayip açmışım. Onu yeni gördüm.
Kanka ben de acayip açım ve hayvan susamışım.
Al soda vereyim sana.
Çok güzel olur abi. Niye su da çıkmadı vardı? O zaman çıkar.
Şu an benim elimde şey var. Su şişesi.
Ne?
Onda bir şey içiyor musun? Bir baksana.
Efendim?
Bak gel arkandayım.
Ve
Bunu yemek lazım yemek.
şu an bir şey yapamıyoruz.
Yemeği olan var mı? Öleceğim yoksa çünkü.
Bende var yemek. Ve ateş lazım. Buradan gel yukarı.
Tamam şuraya yakayım ateş bir tane yek.
Çıkak çıkak gel yukarı çıkak, hiç gerek yok ateş. Şuradan çubuk yapayım.
Benim yani şu an beyazlık gözükmüyor benim şeyde açlıkta o kadar.
Benimki de öyle. Benimki gözüküyor da. Hiç yok.
Aa bir şeyler yiyek hemen.
Ne diyeceğim? Videoyu part 2 yapalım. 30 dakika olmuş.
Tamam gel.
Tamam.
Böleriz yani. Kat daha tarafı.
Ananı.
Ananı. Bloklar ya.
Anam.
Bu mağara ne mağarasıydı şimdi?
Tabii.
Boz kesme mağarası mı?
Oğlum daha gitmediğimiz bir sürü yer var lan.
Biz buradan mı geldik şu aşağıdan?
Nasıl lan? Evet aşağıdan geldik.
Emin misiniz?
Gelmedik mi? Aşağıdan gelmedik mi? Ben aşağıdan geldik diye biliyorum.
Ha Tamer? Bence buradan geldik.
Bak ha.
Gel burada bir şeyler var.
Aa buradan gelmemişiz. Aynen aşağıdan gelmişiz.
Hacı o zaman bir ateş koyduk gibi bir anda.
Evet bir tane ateş koyalım.
Ateş var
Save
Kayıt alayım mı?
ateş.
maybe. Save ayarı var.
Kayıt alayım mı?
Bitir istiyorsan abi.
Aha veganın varışı etikette kaset toplandı.
Tamam. Arkadaşlar video için teşekkür ederiz. Biz bunu yüksek ihtimal 30 dakika bilmiyorum konuşuruz. Atarsak atarız, atmazsak atmayız. Nasıl Türkçe? Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir de orada zil var. Ona basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.